Bugün tabii bir müjde de çiftçilerimize ve tüketicilerimize vermek istiyorum. Salgın sonrası küresel emtia piyasalarında yaşanan dalgalanmayı fırsat bilerek haksız kazanç peşinde koşanlarla mücadelemizi yeni araçları devreye sokarak sürdürüyoruz. Bu kapsamda çiftçilerimizin temel ihtiyaçlarının başında gelen çiftçi kardeşlerim, özellikle bunu size hatırlatıyorum. Gübre ve karma hayvan yeminde daha önce bir dizi indirimi hayata geçirmiştik. Şimdi yeni bir adımla çiftçilerimizin en önemli girdileri olan kimyevi gübre ve karma hayvan yemi fiyatlarında hem indirim yapıyor hem de fiyat sabitlemesine gidiyoruz. Tarım kredi kooperatifleri ilkbahar döneminde yoğun olarak kullanılan D A P, üre, amonyum sülfat, yirmi yirmi ve nitro power kimyevi gübre çeşitlerinde yüzde on üçe varan indirim uygulayacak. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanım bu işi yakın takibi alması lazım. Aynı şekilde karma yemde de yüzde beşe varan indirim yapılacak. En az bunun kadar önemlisi de gübre ve yem fiyatlarını nisan sonuna kadar sabitliyoruz. Şayet bu dönemde gübre ve yem fiyatlarında üreticimiz lehine bir gerileme olursa elbette bunu yansıtacağız. Ama yeni fiyat listesi artışlardan etkilenmeyecek. Bir diğer müjdemiz de tüketicilerimize. Tarım Kredi'nin bin beş yüz yirmi kooperatif, dört yüz mini kop veya kop mini, iki yüz elli kop bakkal olmak üzere toplam iki bin yüz yetmiş hizmet noktasında altı yüz çeşit ürün en ucuz fiyatla satışa sunulacak. Temel ihtiyaç maddeleri. Bilindiği gibi tarım kredi kooperatifleri sadece üretim öncesi çiftçimize destek olmakla kalmıyor, ürünü de alıp işleyerek marketlerinde satışa sunuyor. Bir başka ifadeyle üretici tarım kredi tüketici arasında doğrudan bir kanal kuruluyor. Böylece kimi ürünlerin en uygun fiyatla satışa sunulabilmesi mümkün oluyor. Önümüzdeki yılın ilk yarısında sayılarını üç bine çıkarmayı hedeflediğimiz tarım kredi satış noktalarındaki indirimler bugün itibariyle başlamıştır.
Üreticilerimize ve tüketicilerimize verdiğimiz bu müjdelerin de hayırlı olmasını diliyorum. Diğer yandan Ocak ayının ilk haftası üç milyon hak sahibine toplamda on üç milyar lira olarak yapılacak aile destek programı ödemelerini yılbaşından önceye çekiyoruz. İhtiyaç sahibi hanelere yapılan yardımlar arasında yer alan barınma desteğini prefabrik ev yapımında yüz elli bin liradan iki yüz bin liraya, betonarme ev yapımında iki yüz bin liradan üç yüz bin liraya çıkartıyoruz. Ev onarımları için verilen destek tutarlarını da otuz beş bin ile yüz bin lira seviyesine yükseltiyoruz. Bu düzenlemelerin de hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Bu duygularla bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Hayırlı olsun. Bayağı verimli oldu galiba.